Çok kıymetli saygıdeğer esnaf arkadaşlarım. Tabii ki bizim önerilerimiz var. Biz Ö T V'siz ve K D V'siz yakıt istiyoruz. Ticari araçlarda Ö T V'siz araç talep ediyoruz. Bugün bir minibüsün gelmiş olduğu fiyat sekiz yüz bin lira alınacak gibi değil. Ticari taksi alacağımız araçların en ufak, en ucuz bir aracı beş yüz bin lira, dört yüz elli bin lira. Bir kamyonun, bir tırın maliyeti şu anda yürür vaziyette bir buçuk milyon lira, iki milyon lira arasındadır. O yüzden sayın yetkililerinden biz Ö T V'siz araç talep ediyoruz. Ve giderlerimiz, özellikle mali giderlerimiz, şu çok önemli. Polat'ta bir ticari taksinin trafik sigortası beş lira, beş bin lira, Ankara'da da beş bin lira. Bir Bala'da da beş bin lira, bir Haymana'da da beş bin lira. Bizim kodumuz sıfır altı, il bazında değerlendiriyoruz. Hususi araç da böyle, ticari araç da böyle. Oysa isteriz ki Türkiye'nin her yerinde illerle ilçelere ayıralım. Ankara'da yedi bin tane trafik lambası var, Polat'ta on bir tane trafik lambası var. Bunun bizimle Ankara'yla bir tutulmanın ne alakası var? Hiçbir şekilde çözüm bulamadık. Defalarca dosyalar hazırladım. Defalarca bakanlıklara müracaat ettim. Hiçbir şekilde sonuç da elde edemedim. Siz basın huzurunda, vekillerimin huzurunda, esnafın huzurunda bunu tekrar ediyorum. Polatlı'yı, ilçelerini ve Ankara merkezden ayrılmalarını, trafik sigortalarıyla ilgili bir çalışma yapmalarını talep ediyoruz. Hepinize saygılar sunarım.